Evet, Mobile Legends Bang Bang'de bugün bildiğiniz gibi Premium Part bir geldi. Exorcistler etkinliğinin. Bugün ne yapacağız? Bir güzel etkinliği patlatacağız. Hemen şu etkinliğe bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Premium tedarik. iki yüz elli elmas harcama ve yükleme görevleri var. Hemen şu elmasları hadi bir yükleyelim ve şu etkinliği bir güzel bir patlatalım. Canlar neredeyiz? Bildiğiniz gibi Playsell'deyiz. En uygun elmasın adresi. Şurayı da hızlıca şöyle bir gösterivereyim. Çekilişler kısmında daha bir gün on saati bulunmakta. Çekilişe katılabilirsiniz. beş kişiye toplamda yüz elli T L'lik Playsell parası bulunmakta. Şimdiden bol şans. Görmüş olduğunuz gibi Spectre'in de burada yine bir çekilişi bulunmakta. Ve burada birçok kişinin çekilişi bulunmakta. Hepsine katılabilirsiniz. Şimdi geçelim Mobile Legends'a en uygun elmasların adresi. İlk önce ne yapacağız? Daha öncelerde bildiğiniz gibi bir tane video altı çekilişim vardı. Onun kazananı var. Ve on dokuz Mayıs için bir çekiliş yaptım. Onun kazananı vardı. İlk önce bir arkadaşlarım bir hediyelerini bir hızlıca yollayalım. on dokuz Mayıs için yaptığım beş yüz elmastı. Hemen şunun arkadaşın. Tamamdır, arkadaşımızın hediyesini direkten sepete ekledik. Diğer arkadaşımızın hediyesi vardı. Onun da toplamda iki yüz elli üç yüz elmaslık bir hediyesi vardı. Onu da yollayalım hızlıca. O da Lord Online'dı. Direkten onu da yorumların arasından çekmiştik. Tamamdır. Onu da üç yüz elmasını sepetimize eklediğimize göre geriye kalıyor sadece benimki. Ben de aşağı yukarı şuradan bir K'lık bir alıvereyim. yüz on üç sıfır on altı yüz on üç dört bin iki yüz dokuz. Sepete ekle. Sepetimize gidelim. Tamamdır. Arkadaşlarımıza da hediyelerimizi de yolladık. Kendimiz de yüklememizi hızlı bir biçimde yaptık. Hemen söyleyeyim, artık her videoda aynı yüz like geldiği anda aşağıdan iki kişiye yorumlardan direkten üç yüzlerden altı yüz elmaslık bir hediyem var. Zaten her hafta burada haftalık çekilişlerim bulunmakta, beş kişiye yüz elli elmas. Nice. Teşekkürler PLAYSELL. Evet dostum, aşağıdan bir abone olup like atarsam bu arada sevindirirsin. Desteklerin cidden önemli. Neticede şu anda sadece yüz like'a iki kişi atabiliyorsak ilerleyen zamanlarda bunu elliye çekip yine iki kişi atabiliriz. Sadece bunlar senin desteğine bağlı. Hadi şimdi videoya devam edelim. Hemen oyuna geçiş yaptık. Zaten birazdan elmaslarımız gelir dediğim anda zaten elmaslar geldi bile. İnşallah arkadaşlarımıza da hayırlı olur. Onlar da inşallah tek de böyle tıklarla tlink diye egzorsistlerin kostümleri gelir. En son bunu dokuza kadar getirmiştim. Dedim bunu da beraber onuncuyu beraber atalım. Belki kostüm çıkar. <laughs> Abi Kulus çıktı. Bakalım Bingo nereye atacak? Oh shit. Bunun ben bir algoritmasına bakayım. bir dört yedi ise direkten üçüncüyü çekerim. Güzel olur. O da zaten arkadaşlar gün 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 devam ediyordum ben. O da zaten son altı gün kaldı. altı günde bu dokuz, son üç dört çekiliş aynı anda kalır burada. Oradan da bir, bir K'lık bir elmas harcama görevi yaparım diye düşünüyorum. Ve Paquito'yu da buradan almak istiyorum açıkçası. Şimdi Exorcist'lerde tavsiyem ilk başta harcamaları da Exorcist içinden yapmanız. Hemen şuradan bir dört yüz ellilik vuralım. Bakalım bize ne gelecek. Bayağı yüklü parçalar geldi. yirmi, on beş, on ikiliklerde bayağı bol seviyede. sekiz bir tane atmış. Güzel parçalar bu arada, fena değil.
Oo, altmış x'imizi çekmişiz. Vere vere bir tane şişe verdi. Neyse. <laughs> Premium tedarik tarafına gelelim. Tamamını bir toplayalım. Toplamda yirmi dokuz bilet. Giriş yapacağını ben daha önceden almıştım. Ondan dolayı yirmi dokuz tane bilet verdim. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Çekerken şu Granger'ın bir şeyini verse, Exorcistler kostümünü verse uçarız. Deli olur. Hadi başlayalım. onuncuyu vurduk. Neyi verdi? İki tane emoji verdi. Üstüne bir de on on sekiz sekiz falan verdi. Ay kötü oldu. Hadi bakalım bir onu daha. Olmasa da olur. Geriye kaldı sekiz tane. Haydi brocuklarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver bari. Dayı patladı ya içimde. Premium Part birde en azından ben bin iki yüz parçayı biriktiririm diye umuyordum. Maalesef umduğumuz gibi olmadı. En azından şu usta ışınlanma efektini verirsin değil mi? Bre Müslüman. Pardon, doğuş efektini. Onu da vermedi. Bunu da vermedi. Gitti çerçeveyi de vermedi. Gitti emoji attı durdu. Ulan burada kaç tane çekiliş yaptım ben? Zaten otuz tane egzorsistler bilet. on tane buradan kaç etti? kırk tane çekiliş yaptım. kırk tane çekilişin bir tanesinde doğuş efekti vermedi. Kötü oldu. Neyse zaten daha bunun part ikisi var. Günlük çekilişleri var. İlla ki parçaları biriktiririm. Zaten dokuz yüz altmış beş tane parçamız olmuş. Nice bro, gayet güzel. Aa, hazır gelmişti, bunu da çekivereyim bari. Ahay ahay ahay, bugün cidden bir bedeviliğim var gibi. Kötü oldu bro. Neyse hepsini günlük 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 çekmeye devam. En son istediklerimi almak için birazcık fazla bir yükleme yaparım. Tahminen beş K kadar. Hepsini o arada hallederim diye düşünüyorum. Exorcistler Part bir de bu şekildeydi. Gayet güzel oldu. Bu bayağı fazla parça biriktirdik. En son dört yüz parça verdi. Şu anda bin parça doğru gidiyor. altı yüz parçayı otuz çekilişte yapmış olduk. Bence oran orantı olarak gayet güzel. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Kendinize dikkat eyleyiniz. Şimdiden bol şans. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.